Günlerden yine gece yarısı. Şimdiden vuruyor beynime kalbimin ağrısı. Bu hikayede yalnızım. Anlatamayacağım kadar hüzün dokuyor içim. Nasıldır bilir misin? Güldüğünde attığın kahkahadan sonra hüngür hüngür ağlamak. Tıpkı Azrail'siz ölümü tatmak gibidir. Kime dost dediysem bir şekilde kuyumu kazdı. Kime sırt dayadıysam en çok sırtıma o bıçak sapladı. Kime can dediysem önce canımı o acıttı. Daha küçük yaşta aşık oldum. Ne olduğunu anlamadan kendimi kifayetsizliğin eşiğinde buldum. Çok ağladım. Canım çok yandı. Yeri geldi anlamsız bir şekilde güldüm. Sevgiye asileştim sonra. Bu sefer de duygularımın bahar yağmurlarıyla vurgulayan bir hidayetsizlik uğrunda dökülen gözyaşlarımı sildim. Geldi hayat dalgayla, geçiyor şimdi yaygarayla. Mevsim ekinlere hayranlık besleyen yaz yağmurların sükunetiydi. Karanlık gecelerde yüreklerin naif esrasını benimsemekti bütün vurgular. Her şey geldi geçiyor. Bu hayatta kendi ayaklarım üstünde kendim durdum. Tıpkı bir insanın sadece kendisi için nefes alıp vermesi gibi. Beceremedik yüreklerin yaz vurgularını süslemeyi. Ne aşık olmasını becerdim ne de dost edinmesini. Ölümle yaşam arasına sıkışıp kaldım öyle. Her şeyi geçtim de bir insan bu kadar kalabalığın içinde bu kadar yalnız nasıl kalabilir? Ve anladım ki kaderin sillesini bir kere yersen hayatta da rüyalarda da hayallerinde de yalnız kalırsın. Uğrunda ölecek bütün sevdiklerin yanında olsa da sen yalnızsın bu hikayede. En az bu şiir kadar hüzünlü ve yalnızsın.